Sevgili izleyicilerim ve takipçilerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. İşte aradığınız baklava tarifi bu. Bundan sonra her bayram favori baklava tarifiniz olacak. Bunun garantisini veriyorum. Çıtır çıtır, tam tamına, tam kıvamıyla 51 kat olan baklava tarifimin tüm detaylarını sizlerle paylaşıyorum. Videomu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek tarifime geçiyorum. Uygun bir yoğurma kabının içerisine 4 su bardağı un ekledim. Ardından 1 çay bardağı süt, 1 çay bardağı sıvı yağı, 1 adet yumurta, 4 yemek kaşığı yoğurt, 1 tatlı kaşığı dolusu tereyağı, 1 paket kabartma tozu. Kabartma tozunun üzerine 1 yemek kaşığı üzüm sirkesi döküyorum ve kabartıyorum. Ve hamurun içerisine ilave ederek elimle yoğurmaya başlıyorum. Burada belirtmek istiyorum, bütün malzemeleri oda ısısında. Unu da mutlaka baklavalık un kullanmanız gerekiyor. Kaliteli bir marka un kullanmanızı tavsiye ediyorum. Şimdi azar azar un ekleyerek tekrardan hamuru toparlıyorum. Yumuşak kıvamlı bir hamur hazırlıyorum. Toplamda ben 5 su bardağı un kullandım. Tekrardan belirtmek istiyorum. Kaliteli bir un kullanmanızı öneriyorum. Baklavalık un olması gerekiyor. Bakın hamuru yoğurup toparladım. Yumuşak kıvamlı bir hamur hemen elimden ayrıldı. Yumruklayarak iyi bir şekilde hamuru yoğurup toparladım. Sert bir hamur hazırlamıyorum. Kıvamı zaten videoda da anlaşılıyor. Yumuşak kıvamlı bir hamur. Hamuru toparlıyorum. Üzerine bir poşet veya streç filmle kapatıp 2 saat boyunca dinlendirelim. En az 2 saat boyunca dinlenmesi gerekiyor. Eğer vaktiniz varsa hamuru akşamdan yoğurup hazırlarsanız çok daha iyi sonuç alırsınız. Ama eğer vaktiniz yoksa 2 saat boyunca dinlenmesi de yeterlidir. Baklava hamuru dinlenirken şerbetini hazırlıyorum. 4 su bardağı toz şekeri uygun bir tencereye alıyorum. Üzerine 4,5 su bardağı ılık su ekliyorum. Ardından ocağa alarak şeker eriyene dek karıştırıyorum. Şeker eridikten sonra, şerbet kaynamaya başladıktan sonra kısık ateşte 25 dakika boyunca kaynatıyorum. Ocağın altını kapatmadan önce limon tuzu ekliyorum. İsterseniz limon suyu da ekleyebilirsiniz. Ocağın altını kapatarak şerbeti soğumaya bırakıyorum. 2 saat boyunca dinlenen bezeyi tezgaha alarak bezeleri ayırıyorum.
51 parçaya böldüm. Bütün hepsinde eşit olmasına dikkat ederek minik minik bezeleri yuvarlıyorum. Cevizden bir tık daha küçük bezeler hazırlıyorum. Bezeleri geniş bir tepsinin içerisine aralıklar bırakarak diziyorum. İlk defa baklava hazırlayanlar bile tarifimi güvenle deneyebilirsiniz. Kat kat oldukça da pratik bir şekilde harika çıtır çıtır baklava hazırlayabilirsiniz. Hiç tereddüt etmeden tarifimi güvenle deneyebilirsiniz. Bezeleri yuvarladıktan sonra üzerini poşetle kapatıp 10 dakika boyunca dinlendiriyorum. 10 dakikanın sonunda bezeleri açmaya başlayabiliriz. Tezgahın üzerine bir miktar mısır nişastası kullanıyorum. Mısır nişastasını serpiyorum. Burada belirtmek istiyorum, ben mutlaka mısır nişastası kullanmaya dikkat ediyorum. Buğday nişastası da olur ama mısır nişastası kullanırsanız daha iyi sonuç alacaksınız. 51 adet bezeyi hazırladım. Şimdi 5 gruba ayırıyorum. Her grubu 10'ar tane beze ekliyorum. Bir grubu da 11 adet beze ekliyorum. 11 adet bezeli grubu en üst katı için ayırıyorum. En üst katına 11 kat yerleştiriyorum. Bakın bu şekilde nişastadan yardım alarak bezeleri çay tabağından bir tık daha büyük de olabilir. Bir tık daha büyük olacak şekilde açıyorum. Açmış olduğum bezenin üzerine nişasta sürüyorum. Ve diğer bezeyi de aynı boyutta açıyorum. Üzerine kapatıyorum. Her katı bu şekilde bir beze üzerine nişastalayarak diğer bezeyi kapatıyorum. 10 katı bu şekilde tamamlıyorum. Bütün bezeleri 10 kat olacak şekilde açıp her katı nişasta sürerek hazırlayalım. Bu arada buraya kadar beni izleyen izleyicilerim, eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, birbirinden lezzetli tariflerden ilk haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Bütün bezeleri açıp hazırladım. Bakın bu şekilde 5 grup haline getirdim. Bir tepsinin üzerine aldım. Üzerine poşetle kapatıp 10 dakika boyunca dinlendiriyorum. 10 dakikanın sonunda ilk açmış olduğum 10 katı alıyorum. Her zaman ilk hazırladığımı alıyorum ve artık baklavamızı tepsi boyutunda açmaya başlayabiliriz. Hiç katları ayırmadan parmak uçlarımla hafif bası uygulayarak merdane yardımıyla açıyorum. Katları bozmadan ters çeviriyorum. Diğer tarafını da aynı şekilde açıyorum. Bir miktar nişastadan yardım aldığımda daha kolay açıyorum. Sizlere de tavsiye ediyorum. Çok az bir miktarda nişasta ekleyerek tepsi boyutunda açıyorum.
Tepsiyi koyup bir ölçüyorum. Hafif büyük açmışım. Hiç sorun değil. Bıçakla tepsi boyutunda kesiyorum. Kesmiş olduğum yuvarlak parçayı tepsinin en tabanına yerleştiriyorum. Kesikleri de asla atmıyorum. Parçalayarak sermiş olduğum yufkanın üzerine ara katlara yerleştiriyorum. Şimdi diğer 10 katı da aynı şekilde açıyorum. Diğer 10 katlı bezeyi de hızlı bir şekilde açıyorum. Tepsi boyutunda açmaya özen gösterelim. Yuvarlak açmaya özen gösterelim. İnanılmaz lezzetli 51 kat harika bir baklava olacaktır. Diğer bezeyi de açtım. Bakın bu şekilde hemen tepsiye seriyorum. Tepsi boyutunda açtım. Kenardaki çok ufak fazlalıklar hiç sorun değil. Bıçak yardımıyla düzeltiriz. Şimdi ikinci katı serdikten sonra bol bir şekilde ceviz içi veya fındık veya toz antep fıstığı, hangisini seviyorsanız ekleyebilirsiniz. Ben fındık ve ceviz karışık eklemek istedim. Bol bir şekilde iki katın üzerine serpiyorum. Daha sonra 10 katlı bezeyi de aynı şekilde açtım ve ceviz içi ve fındık parçaları sermiş olduğum yufkanın üzerine kapatıyorum. Şimdi yine aynı şekilde ceviz ve fındık içi serpiyorum. Ben böyle iki katlı bol ceviz, bol fındıklı olması için her iki kata da bol bir şekilde serpmek istedim. Şimdi açmış olduğum diğer bezeyi de üzerine kapatıyorum. Son beze kaldı. Son bezeyi de açtım, hazırladım. Şimdi üzerine kapatıyorum. Son beze 11 katlı. 11 katlı bezeyi en üste koyuyorum. Bakın bu şekilde serdim. Bıçak yardımıyla kenarları içeriye doğru bastırarak düzeltiyorum. Bu sayede baklavanın kenarları da düzgün olacaktır. Şimdi artık baklavayı dilimliyorum. Bakın bu şekilde keskin bir bıçakla baklava dilimi şeklinde kesiyorum.
Çok minik kesmiyorum. Minik dilimler olsun istemedim. Boyutunu siz dilediğiniz gibi ayarlayıp kesebilirsiniz. Şimdi üzerine 200 gram eritilmiş ve köpüğü alınmış tereyağını bolca tatlıların her dilimin üzerine bol bir şekilde döküyorum. Burada belirtmek istiyorum, mutlaka tereyağının köpüğünü almaya dikkat edelim. Aksi halde baklava pişerken üzerinde yanar. Bu da iyi bir görüntü olmaz. Lütfen bu ayrıntıyı atlamayalım. Hiç köpüğü kalmasın. Tereyağını erittikten sonra mutlaka süzüp köpüğünü almanız gerekiyor. Bakın bu şekilde bolca 200 gram eritilmiş tereyağını döktüm. Bu arada belirtmek istiyorum, tereyağını ılık bir şekilde tatlının üzerine döküyorum. Ardından 10 dakika boyunca tereyağını biraz çekmesi için bekletiyorum. 160 derecede önceden ısıtılmış alt üst ayarda fırında toplamda 1,5 saat boyunca tatlımızı pişirelim. Lütfen sabırlı olalım. Lütfen 1,5 saat boyunca tatlımızın iyi bir şekilde her yerinin eşit bir şekilde pişmesi için bekleyelim. Aksi halde tatlımızı 180 derecede hızlı bir şekilde pişirirseniz bu görüntü, bu sonuç olmaz. Buna dikkat edelim. Tatlıyı fırından aldıktan sonra soğuk şerbeti üzerine bolca döküyorum. Tatlı sıcak, şerbet soğuk olmalıdır. Şerbeti bir gece önceden hazırladım ve buzdolabına kaldırdım. Bakın şerbet oldukça ballı ve soğuk. Şimdi 2 saat boyunca dinlendirelim. Tatlımızın şerbetini verdikten sonra 2 saat boyunca dinlendikten sonra servise hazırdır. Şimdi sizlere ne kadar güzel olduğunu göstermek istiyorum. Yiyen herkes hazır zannediyor. İnanılmaz lezzetli, harika oldu. Sizler de tarifimi güvenle deneyebilirsiniz. Çıtır çıtır, bol şerbetli, bol cevizli fındıklı bir ev baklavası tarifimin tüm detaylarını sizlerle paylaştım. Tekrardan belirtmek istiyorum. İlk defa baklava hazırlayanlar bile tarifimi güvenle deneyebilirsiniz ve sonuç inanılmaz olacaktır. 51 kat, bakın inanılmaz güzel katları sayılan ev baklavası tarifimi hazırladım. Çıtır çıtır, inanılmaz güzel. Siz baklavamın son halini izlerken ben artık sizlere veda ediyorum. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.